Ya aşkım, bu, bu kravat, bu gömlekle gitmiş mi ha? Ha ne dersin?
Gayet iyi görünüyor. Bence sorun yok.
Şimdi doğru söyle ama kibarlık yapma.
Ya hayatım niye kibarlık yapayım? Bence çok yakışıklı görünüyorsun.
Vallahi mı?
Evet.
Gerçekten iyi görünüyorum değil mi? Aslında tezgahtar kız bana başka bir kravat vermek istedi ama ben bunu seçtim. Çünkü hiçbir zaman tezgahtarların bana verdiğini almam ben. Neden biliyor musun? Çünkü onların işi bu. Adı üstünde. Tezgah. Her zaman hiç satılmayan ürünü satmak isterler. Ya arkadaşım iyi olan zaten peynir ekmek gibi satılır. Ya aşkım annenle babam beni beğenir mi dersin ha?
Ya aşkım ben beğendim, yetmez mi?
Yetmez mi canım? Yeter tabii de yine de onların da onayını almamız lazım hayatım. Yani nereden bulduğumu cinsi demelerini istemem. Çünkü iş yerinde arkadaşlar bana hep sen de ne cins adamsın derler ama bu onların fikri tabii. Ben kesinlikle katılmıyorum. Yani sonuçta ya hakikaten ben cins miyim ya?
Ya aşk olsun hayatım ya, ne cinsi? Bence sen çok tatlısın. Bak göreceksin, annem de babam da seni çok sevecek.
İnşallah. Yani inşallah bir terslik olmaz. Beni biliyorsun bu şanssızlıklar. Hey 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 hey! Şşş, la ilahe illallah. Ben... Önüne baksana kazma! Konuşma be! Bakkaldan mı aldın ehliyeti? La ilahe illallah.
Tamam tamam sakin ol ne olur.
Sakinim aşkım ben ya, sakinim ya. Dakika bir gol bir. Nerede bir terslik var beni buluyor işte bak. Ha Biriciğim bak ne zamandır aklımda ya, sana bir şey sormak istiyorum. Sen sizinkilere ben evleniyorum falan dediğinde. Tam olarak ne dediler? Özellikle baban. Ne dedi?
Benim size söylemek istediğim bir şey var.
Söyle bir denem.
Ama söylemesi o kadar da kolay bir şey değil.
Ne oldu, yoksa kötü bir şey mi var?
Yok, yok canım, kötü bir şey değil.
İyi o zaman.
Ben evlenmek istiyorum.
<laughs> Ne güzel. İyi.
Hani o size geçen bahsettiğim bir arkadaşım vardı ya.
He.
Onunla.
İyi.
Hmm. Eğer sizin için de uygun olursa yarın tanıştırmak istiyorum. <laughs>
<laughs> Ya kızım ne demek tabii siz böyle bir şeye karar vermişseniz <laughs> yani <laughs> değil mi?
E, anneciğim sen ne diyorsun?
Hayat öyle karar vermiş, buraya getirmiş evladım. Biz nasıl karışabiliriz?
<laughs> Gerçi ben senin beğendiğin adamın nasıl biri olduğunu çok merak ediyorum ama neyse.
Kesinlikle çok iyi bir insan.
Hmm.
Yani eminim siz de çok seveceksiniz.
Ay mutlaka canım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama ne yalan söyleyeyim, babamın bu kadar anlayışla karşılamasına çok sevindim. <laughs>
<laughs> Aşk olsun, aşk olsun.
O zaman size afiyet olsun. Ben hemen kendisine yarın haber vereyim, tamam mı?
Çabuk çabuk koş, acele et hadi hadi. Canım benim.
Ay! Gerçekten çok şaşırdım Kemal'im. Hani senin bu kadar olgunlukla karşılayacağını düşünmemiştim doğrusu.
Ben de.
Ay çok güzelmiş.
Güzel de anne ben daha önce evlenirim değil mi? Nişan falan.
Kader kızım, bilemiyoruz tabii oğlum, bilemiyoruz.
Hmm.
Evet. Tam düşündüğüm gibi oldu.
Gelsin bakalım. Gelsin.
Hayatım daha kaç kere söyleyeceğim. Hepsi çok mutlu oldular. Hepsi seni çok merak ediyorlar. Hepsi çok sevindiler. Özellikle babam var ya, o kadar mutlu oldu ki.
Kızın ne idüğü belirsiz bir adamla evlenmeye kalkay. Sen hala yok hayatın akışı, yok kader, yok kısmet. Hayret bir şey ya.
Hayatım kızına aşık olmuş, ben ne yapayım? Ha ciddi bir şey olmasa getirmezdi herhalde.
Serpil, saçma saçma konuşma. Ne zaman tanıdı da ne zaman evlenmeye karar verdi?
Hayatım, bak hayatın bir akışı var. Onu buraya getiren hayat. Biz müdahale edemiyoruz.
Ya ne hayatı? Hayatın bir şey getirdiği yok. Senin kızın taktı koluna getiriyor.
Yok, sen inansan da inanmasan da var bir akış.
Vallahi değil hayat, ordunun dereleri yukarı aksa ben kızımı tanımadım bilmedim adama vermem.
E, ara hiç gelmesinler o zaman.
Olmaz. O zaman da kızın inadına gider yıldırım nikahı kıyar. Onun ne kadar inatçı olduğunu bilmiyor musun?
Kime çekmiş acaba? Ha?
Ha bu arada aşkım, annenin içinde çam sakızı çoban armağanı küçük bir hediye aldım. İnşallah beğenir.
Beğenir tabii, beğenmez mi? Ne aldın?
Fil. Ee, yani küçük fil. Bir, bir, bir biblo şeklinde fil aldım. Yani çok pahalı bir şey değil ama yani şirin bir şey arka koltukta.
Ay çok merak ettim. Hemen açıp bakacağım.
Hayır aşkım lütfen açma. Bak zaten zor bantladılar. Hem sürprizi kaçar, açma ne olur.
Doğru söylüyorsun. Şimdi yine aynı şekilde bantlayamayız. Ama çok da merak ettim içinden olduğunu.
Çok şirin bir şey. Emin ol, bana güven. Annen çok beğenecek.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.